Selamlar, merhaba. Benim adım Hasan'dır. Üç şey özledim Kıbrıs'ta. Yemekçik, ailemi, fuck.
Merhabalar, ben Elçin, Norveç'te yaşarım. Kıbrıs'ta en çok ailemi ve arkadaşlarımı özledim. Sonra Karpaz'a gidip kamp kurmayı ve bir hafta orada kalıp rahatlamayı özledim. Bahçemde tüm yıl boyunca bir şeyler yetiştirebilmeyi özledim. Çünkü Norveç'te soğuk olduğundan dolayı sadece yazda yapabiliriz. Özlemediğim çok şey var. Ama üç tanesini söyleyecek olursam birincisi yapılan haksızlık ve adaletsizlikler, hiç özlemiyorum. İkincisi trafiği özlemem. Trafikteki saygısız, başkalarının hayatını riske atan insanları hiç özlemedim. Onun dışında bir de marketlerde organik sebze, meyve ve et ürünlerini bulamamayı hiç ama hiç özlemedim.
Selamlar herkese. İsmim Mahmut. Lizbon'dayım şimdilik. Kıbrıs'ta en çok özlediğim hellim. Mangal yapmayı çok özledim. Mangal yapamıyorum. Bir de evimi, ailemi özledim. Özlemediğim şeyler de dedikodu. İnsana saygı gösterilmemesi ve bu yok Kıbrıs'ta. Bunu hiç özlemedim.
Merhaba arkadaşlar. Güzel Kıbrıs'ımda özlediğim şeylerden biri tabii ki oradaki ailem ve arkadaşlarım ve küçük minik köpeciğim. Onun yanında evimi çok özlüyorum. Ve Kıbrıs'ımızın havası, suyu ve kültürü gerçekten bende yeri bambaşkadır. Onun dışında özlemediğim şeyler de var tabii ki. Düzensizliği ve sistemsizliği gibi. Trafik kurallarının olmaması, trafiğe karşı hiçbir şekilde bir saygının olmaması. Bir de dairedeki sistemsizlik ve eşitsizlik, yani her şeyin torpille çalışmasını gerçekten hiç özlemiyorum. Ama onun dışında adamı çok ama çok seviyorum.
Arkadaşlar merhaba, ismim Ergin, Malta'da yaşıyorum. Kıbrıs'ta özlediğim üç şey, yurt dışında yaşayan herkes gibi ailem ve arkadaşlarım, Kıbrıs yemekleri ve etrafımda Kıbrıs şivesiyle konuşan insanlar. Özlemediğim şeyler ise son zamanlarda Çokça olan çarpık kentleşme, binaların yükselmesi, insana verilmeyen değer ve tanınmamışlığın getirdiği zorluklardır.
Merhabalar, hoş geldin. Benim adım Hasan'dır. I hope you're all okay. Üç şey özledim Kıbrıs'ta. Birinci ailemi her ne zaman. İkinci yemekcik. Üçüncü hava. Hava çok güzeldir, hoşuma gider. Üç şey Kıbrıs'ta özlemedim. Araba kiraları çok kötüdür, güzel değildir. İkinci şey fiyatları. Giderim bakkala bir şey alırım. Anladın? Yok yemekçi ama başka şey alırım. Yüksek fiyatları. Niçin? Ben Kıbrıslıyım. Ve üçüncü şey ne özledim, özlemedim is border, anladın? Sınır kapıları ödür. Rum tarafa geçersiniz de Kıbrıs tarafa hoşuma gitmez o. Ama ne yapalım? Tamam, hadi öptüm. See you soon.
Kıbrıs'ta özlediğim üç şey, uçaktan iner inmez hissettiğim ve kokusunu aldığım nem, hep birlikte molehiyaların ayıklandığı eski komşuluklar, canımdan çok sevdiğim ailem ve beni hiç yalnız bırakmayan dostlarım. Kıbrıs hakkında hiç özlemediğim üç şey, can alan kötü yolları, devlet dairelerinde çektiğimiz eziyetler ve devlet hastanelerinde hastalarımıza yapılan sorumsuzluklar.
Merhaba arkadaşlar, ben Reşo. Bugün sizinle paylaşmak istediğim Kıbrıs'ta özlediklerim ve özlemediklerim. Özlediklerimden başlayayım. Kıbrıs'ta özlediklerim tabii ki ailem. Kıbrıs'ta yemekler bir başka. Deniz keyfi. Denizi özledik. Deniz mükemmel tabii, tartışılmaz. Özlemediklerim ise bakkala giden adam sana turistmişin gibi iki kattan çabalar şey yapsın, fiyatı yükseltsin. Yani bence çok ayıp. İkinci şey, gittiğin yerde adamlar sana kilo aldın der. Yani kilo aldıysan da ya sorun da benim midem. Üçüncü şey ise barikattan bir türlü geçemiyorlar ya. Bence atsınlar bu barikatı, beytan balgasın artık. Usandık, yarım saat bekledik bir barikat geçelim. Yani ayıptır artık. Mesela ben sınırın tam üstünde kalırım. Pergama'dan Pire'ye yarım saat isten geçersin.
Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hadi son söyleyeceğim. Evde kal da hus olun. <laughs> Hadi görüşürüz.
Kıbrıs hakkında özlediğim üç şey: değerli ve en çok sevdiğim ailem, Türk kültürümü yaşamak, hem de ülkemi gezmek. Kıbrıs'ta hiç özlemediğim üç şey: hayvanlara şiddet, uzun ve çok yorucu yolculuk, hem de insanlara haksızlık.
Üç şey niye özledim Kıbrıs'ı? Kıbrıs'ı özledim, Kıbrıs'ın havalarını özledim. Okay, tüm arkadaşlarımı ve ailemi özledim Kıbrıs'ta. Sahilleri çok özledim. Especially Klapsides. Especially Klapsides. You know, that's mine. That place is mine. I love that place. I absolutely love that place. Özledim gene. Salamis Hotel. Yeah. İskele. I miss İskele. I miss the köy. Yeah. You know, çok severim köyü. Köye gideyim. Özledim çok orasını da. Yeah. Üç şey özlemediğim. Ne düşüneyim? Havalimanlarını özlemedim. It's rubbish, I'm telling you. Çok dandik bir airport vardır, havalimanları vardır. Çok dandik. And şoförlerini özlemedim. Çünkü hiçbiri bilmez sürsün orada. Daha hiç anlayamam nasıl bazı kazaları şu geçirirler. Zavallı insanlar hayatlarını kaybettiler. Okay. Hem yollar dandik, hem kendileri. Okay. Araba sürmekten. Ah! Sivrisinekleri. Sivrisinekleri bambaşkadır. Onlar pandemiktir on their own. They are pandemic on their own. Bütün dünyada bizim sivrisinekler kadar değildir. Bak, donumun içine kadar giderler. Yahu gavole. Ayıptır be, ayıp, ayıp.
Hello, ben Tülay. Melbourne Avusaya'da doğdum, büyüdüm. Kıbrıs'ta en fazla özlediğim şeyler insanımız ve kültürümüz. Zaten bizim insanımız bir başkadır. Yemeklerimizi, yani burada da pişirdik oradaki yemekleri ama oradaki bamyayla buradaki bamya aynı mı? Değil. Denizlerimizi özledim, havamızı özledim. Hele o uçaktan indiğin an var ya da sıcak hava yüzünü vurur ya. Oh my God. Wow. Özlemediğim şeyler Kıbrıs'ın yolları ve altyapısı, sistemsizliği ve Kıbrıslı Türklere yapılan haksızlıklar. O kadar.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Numan Turan, Melbourne'da yaşıyorum. Kıbrıs'ımızda özlediğim 3 şey. Birincisi ailem ve gommalarım. İkincisi Karpaz'da güneşin doğuşunu, Yeşilırmak'ta ise batışını izlemek. Üçüncü olarak da kışın ortasında zivane içip denize girmeyi çok özledim. Özlemediğim 3 şey ise birincisi 3 kuruşluk tomopile 5 kuruşluk seyrüsefer ödemeyi özlemedim. İkincisi denizlerimize lağım suyu döken 5 yıldızlı otelleri hiç özlemedim. Üçüncüsü ise Türk lirası kazanıp döviz endeksli yaşamayı hiç ama hiç özlemedim.
Merhaba, adım Sevtap. Melbourne'da yaşarım, Avustralya'da. Üç şeysi çok özledim orada. Yeğenimi çok özledim. Komşularımı çok özledim. Si her gün 6-7 defa kahve içerik, fala bakarız. Ve özlediğim şeftali kebabını oradan. Üç şeyi hiç özlemedim. Dedikodu hiç özlemedim orada. Trafiği hiç özlemedim. Ve bir yere gidersem bir insanlar kalkınca sorarlar ekleyebilirim seni Instagram'a yoksa Facebook'a. Hiç beğenmem onları.